Bursaspor'da attığı sıra dışı gollerle hayatımıza giren Ali Akman şimdi nerelerde? Bu bahsettiğimiz golleri 17 yaşında atmaya başladı Ali. 18 yaşındayken 1. Lig'de 10 gol 4 asistle oynarken her türlü golü atabiliyordu. Bursaspor'da sözleşme yenileme görüşmelerinde anlaşma sağlanamadı ve kadro dışı bırakıldı. Bursaspor bir sonraki yıl küme düştü. Frankfurt'a imza atan Ali Akman, Hollanda Ligi takımlarından NEC Nijmegen'e kiralandı. İlk 3 maçında 2 gol attı. Sezon genelinde süre buldu. 32 maçta 6 gol kaydetti. Geçtiğimiz yılı kiralık geçirdiği Göztepe'de 16 maçta forma giyip golle tanışamadan sezonu tamamladı. Sadece bir maç 90 dakika forma giydi. Bu yılsa İsviçre 2. Ligi ekiplerinden Verbroedering Dender'da kiralık olarak görev yapıyor. Kasım ayında düzenli olarak oynamaya başladı. Son 5 lig maçında 4 gol attı. Sözleşmesi bu yaz bitecek Ali henüz 21 yaşında. İsviçre'de çıkış yapıp tekrar Avrupa'da bir piyasa sahibi olmak Ali Akman'ın elinde.